Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için iftar sofralarında ne yapacağım diye düşünenlere ayrıyetten akşam yemeği olarak bir fikir olsun diye etli bezelye yemeği tarifini paylaşacağım. Sizlere hiç bekletmeden yemeğimizin yapılışıyla başlayalım. Tenceremize yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edelim. Yağımızı kızdırdıktan sonra içerisine 1 adet küp küp doğranmış kuru soğanımızı ilave edelim ve kavurmaya başlayalım. Soğanlarımızı 2-3 dakika boyunca kavurduktan sonra içerisine 2 veya 3 diş rendelenmiş sarımsağımızı ilave edelim ve tekrar kavuralım. Soğan ve sarımsak kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı salçamızı ilave edelim ve salça ile beraber tekrar kavuralım. Bütün malzemelerimizi kavurduktan sonra küçük küçük doğradığım 200 gram etimi de ilave ediyorum. Etim suyunu salıp çekinceye kadar pişmeye bırakacağım. Kapağını kapattıktan sonra bir iki sefer kontrol edelim suyunu çekip çekmediğini. Suyu tamamen çektikten sonra içerisine üzerine geçecek kadar kaynar suyumu ilave ediyorum. Hatta birazcık daha fazla da koyabilirsiniz. Etlerimi bu şekilde yaklaşık 15 dakika boyunca pişirdim. Etim çok çabuk pişti. Şimdi içerisine yarım kilo konserve bezelye, küp şeker şeklinde doğradığım patateslerimi de ilave ediyorum. Boyutları aynı olması açısından patateslerimi de küçük doğradım. 2 çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kekik ilave edip bir güzel karıştırıyorum. Ardından göz kararı tuzumu da ilave edeceğim. Yaklaşık 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kapağını kapatacağım ve yemeğim pişinceye kadar hiçbir şekilde açmayacağım. Yaklaşık 15-20 dakikada pişiyor. Yemeğimiz şu an pişti. Şimdi ocağımızın altını kapatalım ve etli bezelye yemeğimizi servis yapalım. Etli bezelye yemeğimiz servise hazır hale geldi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.